Efendim hoş geldiniz. Şimdi bu bizim ikincisi oluyor. Birinciden, birincisinden edindiğim tecrübeye dayanarak çok faydalı bir program oluyor. Geri dönüşlerimiz öyle. Onun için çok şanslısınız. Şu bakımdan çok şanslısınız. Şimdi bu programda biz şöyle dizayn ettik. Bu gazeteciliği bilen, iyi yapan ve mesleğinde başarılı olmuş arkadaşları alalım, tecrübelileri buraya getirelim ve bu işe merak eden, bu işte yol almak isteyen arkadaşlar da onları dinlesin, tecrübelerinden faydalansın. Teneffüslerde e, sorularını sorsun, network kursun ve aynı şekilde sizlerin seçilmesi sırasında biz yönetim kurulu bizi destekleyen yayın kuruluşlarının insan kaynaklarını da devreye soktuk. Hepinizin C V'sinin üstünden geçti ve yayın yönetmenlerinle de konuştuk. Dolayısıyla onlar da hani bu dersin sonunda ilgiyle bekliyorlar. Acaba bize de şey çıkar mı insan kaynağı diye onlar da o gözle bakıyor. Dolayısıyla burası çok faydalı olacağına inanıyorum. Bir de bir şeyi daha atlamadık. Yani şimdi bu teknoloji şu sıralarda öyle bir değişiyor ki hani biz tamam tecrübeli arkadaşlar size anlatıyor ama bu sırada da yeni şeyler oluyor ve siz onun çok da farkındasınız esasında, içindesiniz, kullanıyorsunuz. Ama biz bu işin daha profesyonellerini, bunu profesyonel olarak bu yeni teknolojiyi kullanan arkadaşları da çağırdık. Onlar da birkaç derste onlar verecek ve <clears throat> e, siz dersten sonra, yani bu bundan sonra ciddi bir şekilde sorgulayın. Hani biz ne yapabiliriz diye bu teknolojiyle, bu geçmişteki bu bilgilerle. Çünkü şu anda medya teknolojisi anormal bir değişim geçiriyor. Bu da şu demek, anormal fırsat var önünüzde. Her şey artık eskisi yap-, eskiden yapıldığı gibi yapılmayacak. Aynı prensipler, aynı ilkeler belki devam edecek ama başka türlü yapılacak ve bu da bir sürü fırsat var. Şimdi ben size kısaca şurada bir teknolojik gelişimin önemini anlatayım. Yani teknolojik gelişmeyle ilgili, basın teknolojisi gelişmeyle ilgili kendi tecrübelerimden anlatayım. Ben kırk yıldır bu işi yapıyorum, karikatür yapıyorum. <clears throat> kırk yıldaki değişimi anlatayım, teknolojik değişimi. Bu arada ben bu konuda bir de doktora yaptım, teknoloji değişimi ve felsefesi üstüne yedi senemi verdim. Onun için fırsat bu fırsat, ben bunu anlatayım. Şimdi ben bu işe <laughs> başladığım zaman yetmişlerin başında başladığım müessesede hala Gutenberg'den beri gelen o baskı sistemi vardı. Yani kurşunlarla harfler kurşunlara dökülüyordu. Ondan sonra harfler bir araya diziliyordu. Aralarına çıtalar konuyordu. Ondan sonra o çerçevenin içine alınıyordu ve onun, onun üstüne kalıp gelip sonra da işte o kalıpla bas, baskı yapılıyordu.
Ve ben gazeteye başladığım zaman arada bir Ankara'da Barış Gazetesi'ne öğrenciydim. Gidip geliyorum, karikatürlerimi veriyorum. Ve çok büyük bir sorun yaşıyorlardı. Çünkü elektrik kesintisi vardı. Ve elektrik kesintisi öğleden sonra üçte elektrikler kesiliyor. İşte birkaç saat sonra geliyor. Ve bu gazeteyi çok rahatsız ediyordu ve sürekli Vedat Dalakoy aranıp aman ya şu kesintiyi daha önce veya daha sonra yapamaz mısın dönüyordu. Çünkü kurşun donuyordu. Kurşun donup elektrikler geldikten sonra tekrar erimesi epey vakit alıyordu ve gazete gecikiyordu. Şimdi öyle bir sorun vardı orada. Ondan sonra ben karikatürlerimi almaya gittiğim zaman bana iyilik olsun diye böyle bir torba içinde şey veriyorlardı. Klişeler, üstü kazınmış, siyah beyaz basılıyordu. Kurşun plakalar halinde şey veriliyordu. Al bunlardan kitap yaparsın diyorlardı. Yapmadım ama bir ara böyle epey klişeyi tuttum elimde. Meğersem kurşun zehirliymiş esasında. Sonra offset'e geçtik. Gazete offset'e geçti. Artık renkli basılabilecekti. Bu çok önemli bir gelişmeydi. Şimdi geldik yetmiş dört yılına. Bu dediğim yetmiş dörtte Ankara'da Barış Gazetesi offset'e geçti. Ve benim karikatürler renkli çıkmaya başladı. Ama benim söylediğim renkler çıkmıyor. Tabanca çizmiştim, unutmuyorum bir tane. Namlusu sarı, kabzası kırmızı, tetiği yeşil. Böyle e, bilmem nesi mavi bir renkle çıkıyor. Yazı işleri müdürüne soruyorum, yayın yönetmenine soruyorum. Bu niye böyle, nasıl, kim renk veriyor? Vallahi ben vermiyorum. Ben söylüyorum, matbaacıya gittim, o da vermiyormuş. Asansöre bindim, işte gidiyorum. Bir küçük oğlan geldi. Abi nasıl ama renkler dedi. <laughs> Matbaacının çırağıymış meğersem o şey. <laughs> Sonra doktora yapmak için Amerika'ya gittim. Orada işte o zaman eve postayla mektup yazıp atıyorduk. Postaneye giderken, bu dediğim şimdi yetmiş yedi. Postaneye giderken e, Philadelphia Evening Bulletin diye gazetenin tabelasını gördüm. Karikatürlerimi böyle on beş yirmi karikatürümü zarfın içine koydum. Gazete binasına girdim. Kapıda böyle iri yarı bir siyah bekçi vardı. Ne istiyorsun dedi. Karikatürlerimi göstereceğim dedim. Önce ben bir bakayım şunlara dedi. Baktı ve çok <laughs> beğendi. Bunlar güzelmiş dedi. İşte sen şurada böyle çizim yapan adamlar var, oraya git dedi. Hemen girişte reklam servisinin grafikerleri var, onlara yönlendirdi. Onlar yazı işlerinin grafikerlerini yönlendirdi. Ve adam da, yazı işlerindeki adam da beğendi ve benim karikatürlerim yayınlanmaya başladı. Ben haftada böyle bir kere falan gidiyorum, üç beş karikatür veriyordum. O da bakıyordu. Sonra bana telefon açmaya başladı. İşte şu konular var, onlarla ilgili karikatür çizer misin? Çiziyordum. Sonra bir gün adam bana dedi ki, editör, sen bunları dedi niye Ee, öbür gazetelere de göndermiyorsun. Nasıl olur mu dedim, hem size çizip hem onlara. Tabii canım dedi, Amerika'daki bütün gazeteler yerel gazete dedi. Sen her birine yollayabilirsin dedi. İşte o zaman ne internet var ne bir şey. Okulun kütüphanesine gittim, şeyi buldum. Bir kitap buldum. Bütün Amerika'daki gazetelerin adreslerini aldım. yirmi tanesine, en, en üstteki yirmi tanesine Editor of the Editorial Page diye yazdım. yirmi tane karikatürümü siyah beyaz koydum. O zaman fotokopi de yeni popüler oluyordu. Yani öyle fotokopi falan da pek şey yoktu. Gittim fotokopiciye, yirmişer tane, o yirmi karikatürden yirmişer tane fotokopi çektirdim ve yolladım. on beş tanesinden olumlu cevap geldi. Ve ben bunun üzerine sürekli fotokopiciye gidip işte her hafta yirmi karikatürden on beşer fotokopi yaptırıp yolluyordum. Ve bu teknoloji çok, teknolojiyi bayağı iyi kullanıyorum. Bu yeni teknolojiydi çünkü fotokopi. Ve sürekli işte karikatürler yayınlanmaya başlıyor, çekler gelmeye başlıyor. Hani öğrenciyken birdenbire bir iş sahibi oldum. Amerika'da Washington Post'ta dahil olmak üzere on beş, üstteki on beş gazete yayınlamaya başladım. Neyse, Washington Post'taki karikatürlerimi Haluk Şahin görmüş. O da Nokta dergisinde yayın yönetmenim oldu. Yayın yönetmeni oldu. Ben doktora bitince Türkiye'ye döndüm. Mimar olacağım yerde karikatürist oldum. Şimdi Nokta dergisinde artık renkli basılabiliyor, offset var. Ve ben karikatürlerimi bu sefer siyah beyaz karikatürlerimi sulu boyayla boyamaya başladım. Bir sulu boya takımım oldu. İşte kalemle fırçalarım oldu. <clears throat> Böyle renk ayrımına yolluyordum. Renk ayrımından gazetede renkli, aman dergide renkli çıkıyordum. Sonra bu dediğim seksen üç. seksenlerin sonuna doğru seksen sekiz falan gibi böyle birileri gelip bilgisayar pazarlamaya başladılar. Hani bu bilgisayarda şunu yapabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz. Ve seksen dokuzda ben ilk bir Macintosh Mac iki bilgisayarımı aldım. Ama pek de bir şey yapamadım. Yine sulu boyayla karikatürlerimi yapıyorum. Yine renk ayrımına geçiyor. O arada sabaha geçtim. Teknoloji daha bir gelişmişti ve artık karikatürleri siyah beyaz çizip scan ettirip, scanner'a yolluyorduk. Orada scanner pahalı bir aletti, böyle bir odada. Scan ettirip ekrana geliyordu ve orada boyamaya başladım. Ayrıca sırf boyama işi değil, bir de kaydetme işi de bilgisayarla oldu. Bu çok önemli bir değişiklik oldu teknoloji olarak. Ve geldik doksanların başına.
doksanların başında televizyon, böyle doksan üç doksan dört, televizyonlar özelleşmeye başladı. Bilgisayarlar yaygınlanmaya başladı. Bu özel televizyonlar bir sürü fırsatları da getirdi. Köşe yazarları birdenbire televizyoncu olmaya başladılar. Şimdi karikatürist olarak hani biz ne yapabiliriz filan düşünürken Emre Ulaş yardımcım Amiga bilgisayarda böyle küçük küçük çizgi filmler yapıyordu. Hadi biz de çizgi film yapalım dedik. Siyasi karikatürü çizgi film olarak yapalım dedik. O yapış işte yirmi senedir bizim siti devam ediyor. Amiga ile başladı, sonra P C'ye geçtik, sonra Flash animasyona geçtik. Şimdi geçenlerde Gürcan Mermertaş'ın animasyonları yapan o arkadaşın odasına gittim. Şöyle bir bilgisayar almışlar ona. Ekranın üstüne çizim yapıyor falan, yok böyle bir şey. Yani kıskandım ama yani Amiga bilgi, Gürcan dedim, yirmi sene önce Amiga bilgisayar kullanıyorduk, şimdi buraya geldik. Nereden nereye? Neyse geldik işte doksanların sonuna doğru, doksan yedi doksan sekiz, yirmi sekiz Şubat süreci başladı ve <clears throat> bütün keyifler kaçtı gazetede. Canımız sıkıldı. Ama bu arada da bilgisayarlarımız falan da şahane ve internet başladı doksan yedilerde filan. Amerika'ya tatile gittim bir haftalığına. İnternet üzerinden karikatürlerimi geçtim. Bu çok ilginç geldiydi. doksan sekizde ben dedim artık bu işi bırakıyorum. Bu karikatüristlik çok sevimsiz oldu. Kavgalar, gürültüler. Ben bir sene sabbatical alıyorum, ara veriyorum dedim. Çocukları alıp yurt dışına gideceğim. Peki filan dediler. Git, giderken gazete yönetimi şey dedi. Ya dedi hani sen öyle bir e-mail'le yolluyordun ya dedi. Yine öyle yollasan dedi. Hem maaşın da yatar bankaya, iyi de olur senin için dedi. Ha bir bakayım deneyelim filan bakalım dedik. Denedik, oldu. Telefonla bağlanıyordum ama Amerika'da. Zzzz, cık cık cık, brrr diye böyle. Ve ben öyle masaüstü bilgisayarım vardı kocaman. Evin bodrumuna ofis yaptım. Amerika'daki evin. Ve oradan bir sene yolladım. Bir sene sonra ben niye geliyorum ki dedim. Siz hala <laughs> Türkiye'deki siyaseti de düzeltememişsiniz. Ben buradan çizeyim dedim ve on sene orada kaldım. Ama bu arada doksanların sonunda iki binlerin başına doğru falan renkli Macintosh'lar, laptoplar çıkmaya başladı. Ve ben bu sefer Macintosh'a geçtim. Macintosh'a geçmekle birdenbire benim her yerde çalışabilir oldum. Starbucks'la çalışıyordum, Brezilya'ya tatile gidiyorum, orada çalışıyorum. Artık işimi yapmak için hani evimde bile oturmama gerek kalmadı. Bir tek şeyde yapamıyordum. Tekneyle mavi yolculuğa çıktığım zaman yapamıyordum.
Onu da Vın çıktı sonra. Vın çıkınca artık onu da yapmaya başladım ve de çok seviniyordum. Artık her yerde işimi yapabiliyorum diye. Sonra bunun da böyle çok da sevinilecek bir şey olmadığını fark ettim. Her yerde çalışan bir adam haline geldim. Bir de kötü alışkanlıklar edinmeye başlıyorsunuz. İnternetten haber okuyup karikatür yapınca. Hani bunu da size anlatayım. İnternetten haber okumaya başladığınız an, normal gazeteden değil de internetten sırf istediğiniz köşe yazarlarını okuyorsunuz. Sırf istediğiniz haberleri okuyorsunuz ve kendi düşüncenizde son derece radikal, radikalleşiyorsunuz. Çünkü hep sizin gibi düşünen adamlar sizi ulan tam böyle, tam şöyle, yani radikalleşiyorsunuz, marjinalleşiyorsunuz. Hele ülkede işler kötüye gidiyorsa sizin arkadaşlarınız da, beğendiğiniz yazarlar da siz kötü şeyler, kötümser şeyler yazıyorsa bunalıma giriyorsunuz. Amerika'da böyle bunalıma giriyordum, Türkiye'ye dönüyordum. Lan her şey eğlenceli, millet eğleniyor. Hani ben niye orada bunalıma giriyorum, ülke batıyor diye. Sonra fark ettim ki Türkiye'deki gazetelerin birinci sayfalarında manken resimleri var, işte dizi oyuncularının aşk hikayeleri var. Şimdi ben bunları hiç görmüyordum Amerika'da. İnternette bakmadığım için görmüyordum. Halbuki bunlar mesela çok da önemliymiş demek ki. Onun için iş şeye geliyor. Bu beğenmediğimiz, hani <laughs> hor gördüğümüz, ne iş yapar bunlar dediğimiz, hatta bazen de dalga geçtiğimiz editörler esasında çok önemli iş yapıyorlarmış. Yani öyle bir paket hazırlıyorlar ki size, ne moraliniz çok bozuluyor, ne çok siyasi oluyorsunuz, ne çok magazin oluyorsunuz ama bir seçme, bir derleme yapıyorsunuz. Ee, onun için editörlüğün önemini fark ettim. Neyse, ondan sonra Türkiye'ye döndüm ve hayatım, yani iş hayatım bir çantanın içinde bir scanner, laptop büyüklüğünde, bir de laptopumla işte nereye gidersem onlarla gidiyordum. Ama yine de çanta ağır geliyordu. Yani şu scanner'dan nasıl kurtulurum diye de düşünüyordum. Şimdi küçük böyle şeyler filan, kartvizit scanner'lar, onları kullanabilir miyim filan derken çözüm şeyde çıktı. Cebimdeki telefonda. Şimdi karikatürlerimi çiziyorum, siyah beyaz. iPhone'la resmini çekiyorum, kendime mail atıyorum, bilgisayarda boyayıp yolluyorum. Ayrıca iPhone dörtte hotspot da var. Vın'dan da vazgeçtim. Gazeteyi aradım, şu Vın aboneliğimi iptal edelim dedim. Hani bilgisayar cebimde zaten. Hatta bir keresinde scanner hep yoktu. Bu iPhone'u da keşfet, o zaman keşfetmemiştim. iPad'imde elimle karikatür çizip onu da yolladım dergiye. O da çıktı. Yani elde bile böyle iPhone'un üstünde karikatür çiz, çizebildim. Yani şimdi ben şeyi diyeceğim. O kadar çok değişiyor ki teknoloji ve bu, bu da Sizin bunu takip etmeniz gerekiyor. Şimdi mesela sosyal medyalar var, bilmem başka şeyler var ve bunlar hep nereye getiriyor, ne oluyor diyor, çok sıkı takip etmeniz gerekiyor. Şimdi yaşımdan dolayı hani ben bu Twitter'ı, sosyal medyayı pek takip edemiyordum. Onun için profesyonel yardım almaya başladık. Aldığım arkadaşlar da burada galiba. Ondan sonra e, ama burada olmak lazım. Eğer siz orada şu anda ihtiyacınız olmayabilir. Şu anda iPhone dörde de ihtiyacınız olmayabilir. Ama bir kaçırırsanız işin ucu kaçıyor. Yani hiçbir zaman bu siz mesela büyük bir ihtimalle kırk yıl daha gazetecilik yapacaksınız ve burada öğrendiğiniz, yani teknik olarak öğrendiğiniz hiçbir şey kırk yıl sizi devam ettirmez. Onun için her seferinde bu teknolojiyi çok yakından takip edin ve sırf takip edip hani biz bunu nasıl kullanırız ve işimizi nasıl daha iyi yaparız diye düşünmenin ötesinde burada ne fırsat var bize, biz bununla acaba başka ne yapabiliriz diye de düşünün. Yani şimdi Amerikan Karikatürcüler Derneği'ne üyeyim. Oradan böyle bir rapor geldi. Rapor çok acıklı bir rapor. Amerika'da siyasi karikatüristlik mesleği bitiyor. Bitti. Bitiyor da değil, bitti. Yani yirmi yıl önce filan bin kadar olan kadrolu karikatürist sayısı bu sene kırk, önümüzdeki sene yirmi olacak, ondan sonra da bitecek diye bekliyorlar. Çünkü artık kadrolu karikatürist almıyorlar. Ve çünkü kadrolu başka bir şey de pek almıyorlar, yani klasik, ama bu demek değildir ki karikatüristlik bitiyor. Başka bir sürü fırsat var şimdi ve bunlar acaba fırsatlar ne filan diye düşünmüşler. İşte biz yirmi sene önce bunu göremedik, görseydik acaba karikatür piyasasının böyle olacağını asla düşünülmezdi filan ama şimdi nereye geldik diyor. Ve çözüm önerilerinde de iki tane şey öneriyorlar. Bir tanesi marka olmak. Yani karikatürist tek başına marka olmalı veya yazar tek başına marka olmalı. İkincisi, karikatürü çizgi film şeklinde yapmalı. Çünkü şimdi internet medyası ve televizyon daha ağırlık kazanıyor diye. Ben bunları yirmi sene önce yaptıydım zaten diye böyle kendimle bir hafif gurur duydum. Limon zeytin markasının ne olur ne olmaz bu işin garantisi yok, benim elimde bir marka olsun diye. Ee, onu koydum bir kenara. Ayrı şek-, aynı şekilde siyasi karikatürü, işte Salih Memecan'ın siyasi karikatürünün ötesinde bi-, bizim site markası olarak da koydum. Sonra çizgi filmi denedik. yirmi yıldır yapıyoruz ve rakibimiz işte yeni yeni çıkmaya başladı kanallarda. Ve yirmi yıldır da o işlerden ekmek yiyoruz. Onun için tekrar ediyorum, burada tecrübeli hocalarınızdan, gazetecilerden öğrenin. Sonra teknoloji konusundaki şeyleri iyi dinleyin. Ondan sonra o bilgileri harmanlayıp içinde bulunduğumuz durumda anormal fırsatların olduğunu fark edin ve ne yapabiliriz, nasıl yaklaşabiliriz diye de sık sık düşünün. Önünüz çok açık. Benim anlatacaklarım bu kadar.